SOCOMEC Elektrik Elektronik A.Ş olarak biz Critical Power departmanını temsil ediyoruz. Critical Power departmanı kesintisiz ve kaliteli enerjiyi sağlamakla görevlendirilmiş bir departman. Tabii ki de mevzu bahis data center olunca enerjinin sürekliliği ve kalitesi ön planda. Ana unsurlardan biri olan elektrik enerjisinde görev almak için açıkçası bu seminerde bulunduk. Ön plana çıkan ürünlerimiz modüler UPS'ler, özellikle data center uygulamalarında hem esneklik sağlayan hem iş sürekliliğini artıran ürünlerdir modüler UPS'ler. Modüler UPS'lerimizi tanıttık, yeni çıkarttığımız teknolojik yenilikleri barındıran ürünleri tanıttık. Ayrıyeten de hani Türkiye'deki data center sektörünün bu kadar hızlı ilerleyişine şahit oluyoruz. Bu da açıkçası bizi heyecanlandırıyor. Çünkü UPS bilgisayarı korumak üzere üretilmiş bir ürün. İlk çıktığı nokta o. Bilgisayarlara sürekli kesintisiz enerji sağlamak. Dolayısıyla bilgisayar teknolojisinin ve ona barındıracak data center yapılarının büyümesi, genişlemesi ve ihtiyaçlarının birden farklı olması bizim gibi üreticileri hem ürün geliştirme yönünde motive ediyor hem de pazardaki stratejimizi belirlememizde yol gösteriyor açıkçası. Böyle özetleyebilirim.